Evet arkadaşlar, bugün size çıkartma günlüğümü göstereyim. Yani çok günlüğe benzemiyor. Bir defter, ben bunu günlük yaptım. <sighs> Çok güzel. Şimdi göstereyim. Hemen alıp geliyorum ben. Eh, neredesin? Burada mısın? Buradasın. Ha. Ha. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Ee, kanalıma abone olup like atanlardan birine bu sürpriz kutuyu vereceğim. O yüzden lütfen kanalıma abone olup like atınız. Şimdi videomuza geçebiliriz. Sen böyle dur. Şöyle bir tane kalemim var. Böyle tükenmez. Bak hava verecek. Veriyor değil mi? Evet. Çok güzel. Benim sınıf arkadaşımda da bundan var. Sonra Kuromi'yle şeyler yapacağım. Böyle başlayalım. Görmediniz. Umarım görmemişsiniz. Bakın şuradan şuraya böyle kesti falan. Altı Bilge Ozturk. Not sıfır beş otuz iki üç yüz iki kırk bir doksan, yani annemin telefon numarası. Ev Ağaoğlu altı blok yirmi dördüncü kat yüz. Ve cat. Yani bakın sayfam çok güzel oldu. Şuraya bakmayın. Buraya bunları yazdım. Şunu kardeşim yaptı. Kalbi ben yaptım. Şuraya bakın. Kestim falan. Şu yanlardan kestim. Arkasına hiçbir şey yapmadım. Bakın çok güzel yaptım. Bu buradan kenardan çıkmış. Ağlıyor ya. Benim en sevdiğim şunu kardeşim Mete biliyorsunuz o yaptırdı. Ama baksana şu çok güzel oldu. İlk önce bunu taktık. En sonunda en son şu Inside Out'u yazdım. En ters. Şimdi önce hangisinden başlasam acaba? Bundan başlayacağım ben. Kuromi'yi de bu sayfayı yapacağım. Nasıl yapsak acaba? Bakalım neler varmış. Çok da güzel karakterler yok da. Daha çıkartmamız var öyle işte. Hı? Hmm, bu ne? Ne bu? Neyse bir şey işimize dönelim. Hemen. Ve arkadaşları yapacağım için bunlardan. Yani hepsinden bir tane kullanalım işte. <laughs> Bak mesela bir tane Hello Kitty kullanalım. O da bu olsun mu? Şöyle Hello Kitty kullanacağım. İlk kelime gelme. Bakın şöyle kullanılıyor. Bilmeyen varsa. <laughs> Böyle ben sol akıma. Yazı yazarken sağ elimi kullanıyorum ama. Sol akım. Heh. Buradakini çıkartıyorsunuz boş alanı. Sonra alıyorsunuz bunu. Bu yazıyı bu sefer şuraya yazacağım. O yüzden sen şurada durabilirsin. Gelme.
Böyle. Şuranı keseceğim arkadaşlar. Merak etmeyin. Yüzünü tüketmesi çok tatlı. Ay başka ne yapabilirim? Başka ne koysam? Şundan koyayım. Bu kız çok tatlı. Ben bu kızı çok seviyorum. Bir onun teklisi var pembelinin. Ama teklisi kötü olacağı için yok. Bu arada arkadaşlar video çekmeseydim bunların hiçbirini kullanmayacaktım. Tek e, bir milyon aboneye ulaşayım diye kullanıyorum. Yani o yüzden kanalıma abone oldu. Baştan söylediğim gibi kanalıma abone olursunuz. O beyaz kutuyu vereceğim. Ben bunu açıp geliyorum. Aldım, şunu açmadım ama niyeyse. Niye açamadım? Çok tatlı. Bütün karakterlerden aldım ha arkadaşlar. Şu an benim bir halimi görseniz. Hı. Açalım. Şuraya geçin siz, şu sayfaya geçin. Çok tatlı karakter. Tüm karakterlerden aldım yani bildiğin. Şöyle şuraya uçuyormuş gibi. Böyle uy, sanki fırlayacakmış gibi. Allah. Bunu şöyle alta koyacağım ki. Ne yazıyor burada? Night mi yazıyor? Sik. Bu arada gitmememiz gerek. Ben hemen hepsini açıp geliyorum.
Günaydın anne.
Benim gene süper zekalı kardeşim. Gene yapacağını yapıyor şu an. Ay, ne yapacaksın gene?
Ben bir tane kitap aldım vardım.
Dur seni video çekeceğiz. Hadi sen yapacağını yap bu sefer gene.
Anne.
Kameraya dokunma. Ha.
Merhaba. Günaydın anne.
Kameraya bak kameraya.
Günaydın anne.
Nereden?
Ben bir tane kitap aldım. Bakın.
Kitap mı? Ne biçim kitap? Arkadaşlara da göster. Kamera burada. Bu mu kamera? Bur burası kamera, tamam mı?
Merhaba arkadaşlar.
Öfkeni göster, öfkeni.
Merhaba arkadaşlar.
Bakın orada öfkesi var. Bakın.
Merhaba arkadaşlar. Ben bir tane kitap aldım yanımda. Marketçi.
Evet, çok güzel.
Ama
Tamam da niye aldın peki? Niye aldın? Ne için aldın? Canım istedi.
evet, e, okumak için. Bak ben tembel. Bir de
Aa, kitabı açıldı. Oku beni diyor.
aptal tembel.
Apeldim.
Aptal tembel. Bitti.
Kapat o zaman kitabını.
Anne.
Evet arkadaşlar. Kardeş, süper zekalı kardeşimiz gene şu an bir şeyler yapıyor ama ne yaptığını hiç bilmiyorum. Şu an ben de ne yaptığını hiç bilmiyorum. O yüzden kamerayı aldım. Hepsini açtım şu an. Şuraya koydum hepsini. Hepsini burada. Kurimi, My Melody, Sinema, Paçanko, Kuri.
Hello Kitty. Ve diğer bu adını bilmediklerim var. Şurada da bir tane var. Hemen videomuzu, videomuza hemen devam edelim.
Çok da yiyebilirim.
Kremimizi koyalım bir tane. Şöyle. Yok abi. Bunu engelliyoruz. Burada olur. Ha, burada da olur. Melodi. Daha çok kesmeyi çok sevdim ha. Seni şöyle bir koysak. Şöyle koyalım.
Ben de bir bakabilir miyim?
Tamam. Hiç kesilecek gibi durmuyor.
<laughs> Abla.
Hı.
Çok komik.
Seni şöyle kesmek için koyalım. Isırı geldi ama neyse. Umurumda değil şu an hiçbir şey. Buradan koşuyormuş. E bu nereye? Bunu da şöyle koyalım. Kapatalım artık. Oh, oh.
Ben çok bir şey.
Tamam arkadaşlar, şimdi hemen kesiyoruz. Kromili bölümü de daha şey olacak. Kromili bölümü ikinci bölümünde olacak. Eğer benim kanalıma aboneseniz hemen abonesiniz diyelim ama aboneliklerden gidip benim e, kanalımı bulup şey yapabilirsiniz.
Hani bir şey. Çok
E, şey bu short uzun videomu bilmiyorum.
bu sattı lazım.
Hiç bilmiyorum diyesinde. Bilmiyorum, bakarım sonra. Ee, sonra şey e, orada uzun videom ya da short'tan bakabilirsiniz. Kromiliye. Eğer bu zaten uzun videoysa Kromili de uzun videosu. Çünkü Kromili daha uzun olacak. Arkadaşlar bakın şöyle oldu. Bence güzel oldu. Ha, şunu da keselim. Buna kesecek bir şey yok ya. Hı, varmış. Arkadaşlar niye kameradan uzak tuttuğumu hiç bilmiyorum. Bana gel bakayım. Ha şöyle. Bu arada siz kaçıncı sınıfsınız yorumlar, yorumlarda bekliyorum. Yorumlarınızı okuyacağım ha. Tüm yorumlarınızı okuyacağım. Söz. Bunu da çöpe atalım. Şu kadarcık çöpüm var ha. En sevdiğim kalemlerimi göstereyim mi size? İşte bunlar benim en sevdiğim kalemlerim. Benim kurşun kalemim ucundan belli oluyor zaten. Kamerayı boyasam ne olur?
Şuradan pek. Evet ben geldim.
E, kamerayı boyuyorum şu an.
Ben de kamerayı boyayacağım.
Bunun bir alt kamerası. Bunu şuraya boyayacağım. Biraz da kırmızıya boyayayım size.
Ben de kamerayı boyayacağım.
Azıcık da tükenmezle boyayayım.
Ben de kamerayı boyuyorum.
Yeter bu kadar Kuromi'yi boyamak. Şimdi hemen Kuromi'ye geçebiliriz.
Ben de kamerayı.
Hatta zamanımız kaldığı için bu ikisi bir video olacak. Vazgeçtim. <laughs> Hemen ama burayı toplayıp geliyorum.
Bugün kamerayı boyuyorduk.
Boyamıyorsun ki, kamera burasıdır. Ha, buradan boya. Bak şurası kamera, bura. Tamam mı?
Tamam.
Üstü. Üst kat.
Başlayalım değil mi?
Şu üst, üst burası burası.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar kamerayı boyuyorum.
Tamam hadi gel boya.
Birazcık daha boyayayım. Kalem de alayım. Şu kalemi alayım.
Bu arada ben başladım da arkadaşlar, kardeşim başladı. Kamera burası, kamera burası burası.
Birazcık da kediliyle boyayayım. Birazcık da pembe kediliyle boyayayım.
Ay benim de boyamışsın. Beni de boya.
Boyayayım. Ay beni de boyar mısın? Ay beni de boyar mısın?
Niye? Ya da bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar sıkılmış, videoyu kapat diyorlar. Kapatayım mı videoyu?
Kapat.
Tamam.
Ben
Arkadaşlar kapat. Al kapat.
kapat. Bugün.
Geçtik arkadaşlar. Hemen buraya Hello Kitty and Friends yazalım. Friends nasıl yazılır bilmiyorum.
E, F, E, T.
Hı. T. Um. Hemen bakıp geliyorum. F, R, I yazdım. Yani F, R'nin e, orada E yoktu değil mi?
E N D.
E, N, S. Friends. Böyle oldu. Bence güzel oldu ama. Çok güzel oldu. Hadi Kuromi'ye geçelim. Burada olacak. Kuromi'de daha güzel şeyler var. Hepsi Kuromi. Sırf Kuromi. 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 Kuromi katlanmış burada Kuromi. Yuh be. Her yerini kapatmış. Kuromiler var. Çok çok güzel Kuromiler var işte. Hemen bazılarını seçip seçip yapalım. Bunları alıyorum da bir şey diyeceğim. E, Kuromi size kanalıma abone olun lütfen diyor. Bakın please yazıyor. Lütfen kanalıma abone olun. Kardeşim bunu çıkarmış. Mecbur takacağız buraya. Arkası nerede diyorum. Burada diyor. Yok. Hemen takıyorum.
Size bir sır vereceğim. Kardeşim zengin olmuş. Annem kardeşime telefon veriyor. Aslında benim de telefonum var. Gerçekten ama kardeşimin yok ve şu an ben annemin telefonundan bakıyorum. Ya şuna bakın. Ama almayacağım. Hemen açıp geliyorum. bir, iki, üç. Arkadaşlar kardeşim şu an Brawl Stars, yani Brawl Stars oynuyor. Oynamayı bilmiyor ama oynuyor. Böyle bir şey diyeceğim. Bu çektiğim telefonda şu an e, Edgar var. Diğerinde de mister P var. Çok güzeller. Yani M R P. Yani çok güzel karakterler var. Edgar da var. Ama şey on beşinci güne kadar bekleyip aldım Edgar'ı. Şey on beşinci günde aldım. Gr- Griff miydi? Griff miydi adı bilmiyorum. O, onu almadım. Onu tercih etmedim. Çünkü o biraz daha... Bir gün on dördüncü günde ikisini de karşılaştırdım. Edgar daha iyi oynuyordu. O yüzden Edgar'ı aldım. Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Şu çıkartmanın kuzenim Beril de açayım. Dur açmayayım. Bu çıkartmanın kuzenim Beril de yapbozu var. Bende de e, başka bir tane var. O da Hello Kitty'de. Onun e, yapılış videosunu çekerim. Bu hangisini? O hangisini? Ben Mete ile yapboz yapılış videosunu çekerim. Mete, kardeşim Mete ile yapboz yapıyorum. Videosu çekerim. Onda da bende olan yapbozu yaparım. Yani güzel. Güzel benimki de. Kim bilir nasıl. Onun şu an videosunu çekmeyeceğim. Başka bir videoda çekeceğim. Ee, isterseniz hemen kanalıma gidip o videoyu izleyebilirsiniz ya da bu video bitince izleyebilirsiniz. Çünkü bu video o kadar fena uzun sürecek ki. Yani çok uzun sürecek. O yüzden burada ben bunları nereden yapıyorum? Son, videonun sonunda görebilirsiniz. Tabii ki de CapCut'tan. CapCut diye bir uygulama var okuma yazma bilmeyenler için söyledim. Çünkü çok kişi okuma yazma bilmiyor. Benim kuzenim bile bilmiyor yani. O da birinci sınıf. Birinci sınıf olanlar var aramızda. Ee, şey, CapCut diye bir uygulama indirin. Annenize söyleyin. Sonra orada çok güzel şeyler var. Yeni pro- proje dedim ben. Ama ilk bir tane videoyu a- a- karşı komşum yaptı. Ee, onu ondan sonra yeni proje dedim. Başka videoları falan birleştirdim. Sonra çok güzel oldu. Şunun çıkışını, sesini duymalıydınız. Çok güzel çıktı. Ay çok güzeldi. Çok zor çıktı ama.
Bak şöyle ses şuna benziyordu. Ama çok güzel bir ses. Kuromi'yi en ortaya alacağım. Bunun etrafına da e, şu gökkuşağı, bu, bunu böyle yapacağım. Bunun etrafına da Kuromi yazacağım. Çok güzel olur. Yani güzel olur. Bence güzel olur ve şu an hepsini çıkardım. Şimdi öncelikle şunu yapacağım diyecektim. Hayır, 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 hayır ya, hayır ya, hayır ya. Mesela gibi oldu. Tamam. En orta burası değil mi ya? En orta burası. Aa, çok güzel bir his. Keşke siz de görseniz. Ben böyle şimdi Temu diye bir mağaza var. Biz oradan bir sürü şey sipariş edip aldık bunları. Sipariş ettik, oradan aldık. Bu arada bunları böyle yapıştırıyorum ya dışına. Ne yapacağım biliyor musunuz? Sonra şey. Sonra şimdi sonra şey yapacağım. Ama hepsi birer harf. Mesela buraya K, buraya U, öyle öyle devam edecek. Dur bir. Altı harfli altı tane yapıştırabileceğim. Ya gene ya, of ya, gene arkası yırtıldı. Üste yapıştırayım. Hiçbir şey kesemeyecek miyim bugün? Hiçbir şey kesemeyeceğim. Tamam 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 tamam, çok güzel oldu. Hı. Tamam, şimdi çok güzel bir şekilde yapıştıracağız. Sığmayacağı için mecbur kesin. Oh, çok güzel oldu, tamam. Tamam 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 tamam, çık çık çık, çok şükür yırtılmadı. İki tane yırtıldı yani bir şey olmaz bundan da. O kadarından da bir şey olmaz artık. Şunun kenarından kesmek zorundayım. Yapıştırıyorum. Şu kadarını keseceğim mecburen. Ya hayır ya hayır. Arkadaşlar. Den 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 den. Ters, ters yüzün şey biliyorsunuzdur. Yani biliyorsunuzdur artık. Bilmeyen yoktur bunu. Böyle şöyle yapıştırsam. Ne? Olmuyor. Ha? Oldu. Bu da böyle. Şimdi harfleri falan yazabiliriz. Ama önce keseceğim ben arkadaşlar. Şimdi harfleri yazabilirim. Şunun etrafına Kuromi yazısını. Şimdi yazalım. Şurayı sildim. Ha. K O Kuromi. Böyle alacağım. Kuromi. Yanı böyle almak istiyorum. Tamam, Kuromi. Şimdi hepsini harfleri teker teker verelim. Şöyle. Şunun şurasında olsun. K. Böyle yapacağım. Ro. Mi. Kur. Kardeşim Ray şöyle yapıyor. Nerede göster? Şunu da göster. Ray şöyle yapıyor. Bak kardeşim şöyle. Böyle yapıyor adama ben. Şöyle yap ben. Ben şöyle yapmasını istiyorum. Bazen de böyle yapıyorum. <laughs> Güzel yani. Ro. Tamam. Kuromi. Çok güzel oldu Kuromi. Burası da bitti ve görüşürüz.